Biz ilk kez Muş'ta bu festivali hazırladık. Arkadaşım Davut Bulut'la beraber. Daha henüz açılışımızı yapmadık. Yarın yapacağız Allah nasip ederse. Bundan sonra da planlarımız çok farklı, çok değişik, çok daha büyük, çok daha güzel olacak inşallah. Aklınıza gelebilecek birçok ürün var. Mesela sabunumuz var, lokumumuz var. İşte Tarsus'un en hakiki zeytini var. Siirt'imizin fıstığı var, Trabzon'umuzun peyniri var. Çok ürün var. Artı arka tarafta bayan giyim falan var. Çantamız var. Ya aklınıza gelebilecek çok ürün var.
Öncelikle fuarımıza hoş geldiniz. Ben fuar organizasyon sahibi Davut Kılıç'ın arkadaşımla beraber bu organizasyonu düzenledik. Muş halkımıza getirdik. Biz 7 bölge 77 ilden katılımcı sağlayan arkadaşlarımız var bizim yanımızda. Örneğin Trabzon Beşikdüzü'nün peyniri, tereyağı, Afyon'un sucuğu, Mersin Tarsus'un zeytini, zeytinyağı, Siirt'in fıstığı, Tekirdağ sabunu, bu gruplardan bütün arkadaşlarımız burada mevcut ve daha gelen arkadaşlarımız da var. Esnaf arkadaşlarımız Türkiye'nin 81 ilinde biz gidiyoruz bu arkadaşlarla. Bundan önce de Aydın'daydı. Bundan sonra programımız Tatvan, Bingöl programımızdı. Bütün halkımızı biz bekliyoruz fuar alanımıza, festival alanımıza bekliyoruz. 7-16 Şubat tarihleri arasında sabah saat 11'de açılacak, 10'da kapanış olacak. Özür dilerim. 10'da kapanışımız var bizim. 10 günlük bir süremiz olacak bizim burada. Bu 10 gün süre zarfında bütün Muş halkını bekliyoruz. Umarım güzel ve eğlenceli programlarımız da olur inşallah.
Gümüşhane'den geliyoruz, Torul ilçesinden. Pestilimizi, kömemizi getirdik. Gümüşhane ceviz sucuğu, narlı, karadut pekmezi, üzüm pekmezi. Pestillerimiz var. Doğal el yapımı olarak getirdiğimiz cevizli, fındıklı, keçiboynu pekmezinden var pestilimiz. Şöyle Gümüşhane'nin kuşburnu, kızılcık, erik ekşisi marmelatlarımız var. Doğal el yapımı olarak yapıyoruz. Tüm Muş halkını buraya bekliyoruz.
Biz Türkiye firmasıyız. 81 ilinde böyle fuar, festival etkinlikleri yapıyoruz. Yöresel ürünlerimiz var. Pestil kömek Gümüşhane'den. İzmit'ten pişmaniyemiz var. Afyon'dan sucuklarımız var. Trabzon bölgesinden peynirlerimiz var. İzmir, Bursa toptancılarımız var gelen. Ürünlerimiz yarı yarıya indirimli. Tüm Muş halkını bekliyoruz. Buradan sonra Türkiye'nin 81 iline gidiyoruz. Buradan sonra bir Batman, Tatvan, Van'a kadar gideceğiz işte. Ben de festival sorumlusuyum. Burada herhangi bir eksik bir şey sormak istediğiniz bir şey olursa alanda beni bulabilirsiniz.
Sizlere Mersin'den, Muş halkına Mersin'den zeytinler getirdik. Bizim coğrafi işaretli zeytinimiz var. Tarsus Sarıbulak zeytini ve zeytinyağları. Bunlar coğrafi işaretli ürünlerimiz, kendi el yapımlarımız, %100 organik zeytinlerimiz var. Ne bileyim, halhali, Derik'ten zeytinimiz var, çeşit çeşit. Bunları gelip Muş halkının tatmalarını isteriz. Hepsi organik zeytindir. Tutada da yabancı olmadıklarını düşünüyoruz.